Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü mobil aşı e, aracında e, görevli sağlık personeliyiz. Burada depremzedelerimize rutin aşılarımızı, e, deprem bölgesinde görevli personele e, aşılarımızı ve deprem e, bölgesindeki depremzedelere rutin aşılar yapmaktayız.
Yapabiliriz. Tamam. Hangi kola kullanıyorsanız isterseniz ona vuralım. Yok ha. Şimdi aşı yapıyoruz, arayacağım ben seni. Tamam. Uğrayabilirsem belki gelirim ha.
Sağlık Bakanlığı'na bağlı ekipler olarak enkazda çalışmış bütün personele ve halkımıza aşılama çalışmasını gerçekleştirmekteyiz.
Geç abi, geç, geç, geç. Aşağı doğru, aşağı, aşağı, aşağı. Aşağı, sağ, sağ, sağ.
Bastır abi. Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Tamam. Bak bir şey oldu mu? Hı? Allah'ına kurban emin ederim. Korkma ablacığım, korkma, hiçbir şey yok. Bu sizin sağlığınız için.
Evet, evet. Ha, orada kimliği de.
Aferin. Acıdı mı?
İyi olur vallahi. Elinize sağlık, kolunuza sağlık.
Bastır amca, geçmiş olsun.
Teşekkür, sağ ol, Allah razı olsun. Elinize sağlık.
Bacağında var mı bir sıkıntı?
Hadi geçmiş olsun.
Baran. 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 Baran.
Yapılmayan var mı?